Uygurların eski dönemlerinde ülkenin başında adaletli bir kağan bulunuyordu. Kağan'ın iki kızı vardı ve bu kızlar hem soylulukları hem de dikkat çeken güzellikleriyle halk arasında tanınıyordu. Halk onların sıradan bir insanla evlenmesinin uygun olmadığını, yalnızca tanrısal nitelikli bir varlıkla birleşmeleri gerektiğini düşünüyordu. Kağan da bu görüşü benimseyerek kızlarının geleceğini olağan bir evlilikle belirlemedi. Bu nedenle Kağan, kızlarını ulaşılması güç bir dağın zirvesine yaptırdığı sağlam bir kuleye yerleştirdi. Kule uzun süreli yaşam için gerekli eşyalar ve ihtiyaçlarla donatılmıştı. Amaç kızların kaderinin insanlar tarafından değil, ilahi irade ile belirlenmesiydi. Zaman geçti ve bir gün dağın bulunduğu bölgeye gökten güçlü bir ışık indi. Bu ışığın içinden bozkurt suretinde olağanüstü bir varlık ortaya çıktı. Bu varlık kızlarla bir araya geldi ve bu birleşme sonucunda doğan nesil Uygurların soyu kabul edildi. Bu olaydan sonra Uygur toplumu kökenlerini sıradan bir soydan değil, gökten gönderilmiş kutsal bir varlığa dayandırdı. Soylarının bozkurt aracılığıyla ilahi bir temele sahip olduğuna inandılar ve bu düşünce toplum bilinciyle hükümdarlık meşruiyetinde önemli yer tuttu. Türeyiş Destanı, Uygurların köken anlayışını açıklayan temel anlatılardan biri olup kimlik ve devlet düşüncesine kaynaklık eden önemli bir mitolojik eserdir.